Karanlığın en dibini görseniz sizce ne olurdu? Hayatınızın koskoca bir karanlıktan ibaret olduğunu bir saniyeliğine bir düşünsenize. Hatta şu an düşünmüş oldunuz bile. Karanlık yalnızlıktan farksızdır mesela. Ben yanınızdaki olmayanın yalnızlığından bahsetmiyorum size. İçinizdeki yalnızlıktan. İçinizdeki yalnızlığı da bir insan oluşturmaz. Bir insan sadece kendisine bile zor yeter. Ki size yetinebilsin. Siz de aynı şekilde başka insanlara öyle. Fakat şunu bilmemiz gerekiyor. İçimizdeki karanlığı nasıl bastıracağız? İçimizdeki o karanlığı nasıl dizginleyeceğiz? Bütün vakitler ağlamakla geçmiyor. Bütün vakitler sadece gülmekle de geçmiyor. Ağlamak da güzel, gülmek de güzel diyebiliyorsak mutluyuzdur. Ve sadece mutlu olmak da yetmiyor. Bazen karanlık olmak lazım. Sahi karanlık sence nedir? Karanlık. Koskoca bir karanlık. Sen zannediyor musun ki gecenin zifiri, ışıkların sönmüş hali, yıldızların süslediği gökyüzü falan. Hepsini geç. İnsanın içindeki karanlık bambaşka bir şeydir. Anlatıyorum şu anda. Tam anlamıyla asla ifade edemeyeceğim. Ve sen de diyeceksin ki bu ne anlatıyor? Ben karanlıktan bahsediyorum sana. Karanlıktan. Herkesin içindeki karanlıktan. Bir türlü aydınlatmak isteyip de tek başına kaldığında ağladığın o karanlıktan. Bunu sadece aşk anlamında anlama. Bunu sadece başka taraflara çekme. İnsanın içinde doğuştan bir karanlık vardır. Niye biliyor musun? Dünyaya gelirken ağlarsın, giderken de ağlatırsın. Sen o karanlığa gömüldüğün zaman asıl gerçeğin ne demek olduğunu daha iyi anlayacaksın. Anlayacaksın. O zaman karanlığı da seveceksin. Karanlıktan kaçabildiğin kadar kaç. Seni bırakmaz. İnsanın içindeki karanlıksa bu, hiç bırakmaz. Ruhuna yapışır da seni affetmez biliyor musun? Elbet bir gün herkes o karanlığın tadına varacak. Karanlığı sevmeniz dileğiyle. Kendinize iyi bakın.